Oğlum Mübariz kimdi ya?
MÜBARİZ İBRAHİMOV. Azerbaycan'ın milli kahramanlarından biridir MÜBARİZ İBRAHİMOV. iki bin onda şehit düştü. Karabağ'da görev yapan bir uzman çavuştu. Bir sabah komutanları Mübariz'in babasını aradı. Oğullarının firar ettiğini düşünüyorlardı.
Firar mı etmiş?
Mübariz'in babası dedi ki, eğer oğlum orada değilse sınıra, düşmanın olduğu tarafa bakın. Mutlaka oraya gitmiştir. Öyle de çıktı. Mübariz o gece tek başına bir Ermeni sınır karakolunu bastı. Cephaneliği ele geçirdi ve oradaki silahlarla sabaha kadar savaştı. Şehit düştü. Ama şehit düşene kadar tam kırk beş tane düşman askerini öldürdü.
Kök büre, kök büre.